Güneş doğacağından şüpheli, turna uçacağından. Bir yeşil gözlü şiir daha ayrılık korkusuna düşman. Sarılmalar daha uzun, bakışlar kınalı bulutlara dalgın. Öpüşmeler ölesiye suskun, sevişmeler geleceğe dargın. Korkmuyor şimdi deli yürek, eller ellerde, gözler gözlerde. Kara bulutlar çöküyor giderek bu sitemleri seven yüreklerde. Nemnem bulutlar kirpiklerinde isyan eden sevgilimin, titriyor elleri ellerimde benim için atan yüreğin. Bir yeşil gözlü şiir daha yazılıyor uykulu gözlerle. Bir yeşil gözlü şiir daha ağlıyor simsiyah göklerle. Yaralı yüreklere ikiz bir sevda. Unutulurum diye korkuyor. Kan gülleri açıyor sabahlarda. Pembe düşler geceyle soluyor. Firar ediyor yürek damarı, çağlıyor sevda pınarı. Basit gözüken bu satırları gözü yaşlı bir şair yazıyor. Bir yeşil gözlü şiir daha ayrılıktan nefret ediyor. Bir yeşil gözlü şiir daha ayrılıktan nefret ediyor. Nefret ediyor.